Nefis Tarifler kanalımdan merhabalar. Gördüğünüz gibi puf puf dokunduğun zaman yumuşaklığını göreceksiniz. Puf puf yemeğe doyamayacağınız çok güzel bir poğaça tarifimiz var. Şimdi tarifine geçelim. beş çorba kaşığı şeker, bir paket kuru maya, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt. Karıştıralım biraz. bir iki dakika dinlendirdikten sonra bir yumurta akı sarısını üzeri için ayırdık. bir buçuk çay kaşığı tuz, bir su bardağı sıvı yağ. Artık karıştırıp yoğurma işlemine geçebiliriz. altı su bardağı un kullanıyorum ama, e, yine kontrollü bir şekilde dökerseniz, çünkü hamurumuzun yumuşak olması gerekiyor. Yumurtanın büyüklüğüne, yani, e, sütün kıvamına göre, her şeye göre değişebiliyor un alımı. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Yaklaşık bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Evet, hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi yine minik minik parçalar halinde alacağız. Şimdi hepsini silindir şeklinde yuvarlayalım ve örgümüzde üç tane hazırlayıp üç tane ile örgülerimizi oluşturacağız. Çok basit arkadaşlar, hiç gözünüzde büyütmeyin. Ama yani çocuklarınızın özellikle sizden sürekli isteyeceği bir poğaça. Normal saç örer gibi örüyoruz. Sadece başlarını şöyle, e, elinizle güzel tutturun ki açılmasın. Eğer güzel bir şekilde sıkıştırmazsanız baş taraflarını açılma yapar. Hepsini aynı şekilde yapalım. on altı on yedi tane çıkıyor.
Yumurtamızın sarısına bir çorba kaşığı kadar sıvı yağ karıştırıyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Eğer bunu yaparsanız, e, çok güzel bir renk alıyor. Ve hepsinin üzerine de susam döküyoruz. Susam çünkü, e, bu tarz poğaçalara çok yakışıyor. Ve yirmi dakika kadar da üzerini kapatıp tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Ben fırını ısıtmıyorum, her zaman söylüyorum. yüz seksen derecede benim fırınımda yirmi iki dakikada pişti ama yine kontrol edin, yirmi yirmi beş dakika arasıdır pişme süresi. Gördüğünüz gibi mis gibi, keşke kokusu da gelse size. O kadar güzel puf puf pofidik poğaçalarımız oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim, zaman ayırdığınız için. Umarım siz de aynı tarifleri yapıp bana yorumlarda yazarsınız. Resimlerini gönderin lütfen. Tekrar bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.